Herkese merhabalar. Ben Çavdar Et ve Hayvancılık'tan Bekir Çavdar. Buradan üretim yapan herkese selam olsun. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Bugün sizlere hayvancılıkla alakalı çiftliğimizde bulunan hayvanlarımızın takibini kolaylaştıran kolay bir sistemden bahsedeceğim. Ve bize benim bu sistemime 7 yıldır bize çözüm önerileri sunan Baltaş Küpe'ye de çok teşekkür ediyorum. Şimdi küpelemenin önemini sizlere burada ben kendi adıma, yani kendi yaşadıklarımı size anlatacağım. Şimdi bizler çiftliğimize gelen hayvanları gruplandırıyoruz ve onlara renk renk küpeler takıyoruz. Çünkü çiftliğinizde eğer kendi gözünüzle aklınızda kalamayacak kadar hayvanınız var ise bu küpeleri kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Biz bunları hem hayvanlarımızın kilo alımında hem de çalışan arkadaşlarımızın işte bize abi 52 numaralı hayvan rahatsız bakabilir misin? 40 numaralı hayvan rahatsız bakabilir misin? Gibi söylemleri bize söyleyip daha kolay bir şekilde hayvanlarımızın takibini yapmamızda çok büyük kolaylık sağlıyor. Özellikle kurbancılık yapan arkadaşlar için hayvanlarınızı karıştırmama konusunda, çünkü hayvan hayvana benzer, bu hayvan yer değişikliği yapabilir. Bunların hepsi olabilir. Bunların hepsinin önlemini Baltaş Küpe markalama bize çok güzel bir çözüm önerisiyle sunuyor. Küpelerin üzerine isim yazdırabiliyorsunuz. Küpelerin üzerine numara yazdırabiliyorsunuz. Hayvanınızın ismi varsa hayvanınızın ismini yazdırabiliyorsunuz. Bunlar devletin takmış olduğu küpelerden değil. Tamamıyla özel olarak üretilen, kesinlikle hayvanın canını yakmayan ve hayvanın kulağından düşmeyen küpeler. Baltaş Küpe'ye tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ben şu anda bu küpeleri, hayvanlarımızın kilo tartım zamanı geldi. Bu küpeleri takıyoruz ve bu hayvanlarımızı her ay Kurban Bayramı'na kadar düzenli olarak tartıyoruz. Örnek veriyorum, 50 numaralı hayvanımız şu kadar kilo aldı ne diye bunun takibini yapıp hayvanı daha iyi besleme, işte bir rahatsızlığı var mı yok mu, verdiğimiz yemin rasyonu güzel mi, bunların hepsini bu küpelerle çok güzel bir şekilde takip edebiliyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kurban zamanında özellikle sattığınız hayvanlara küpe takma konusunda, hayvanları ayrıştırma konusunda bunları renk renk, çeşit çeşit, bizler dişi hayvanlara farklı renk, erkek hayvanlara farklı renk gibi bu şekilde kullanıyoruz. Ve Baltaş Küpe'de bu işte 7 yıldır bize çözüm önerisi sunuyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadık kendileriyle alakalı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu küpeyi bu şekilde takma pensiyle birlikte gönderiyorlar. Takma pensiyle birlikte elinize alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Şu an size bir hayvanda örnek göstereceğim. Çok kolay bir şekilde takılıyor. Hayvanın kulağına getiriyoruz. Rahat bir şekilde hayvanın kulağına takıyoruz. Hiçbir şekilde hayvan bir acı çekmiyor. Hayvanda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bakın bu hayvanımız ne oldu? 52 numaralı hayvan oldu. Şimdi bir konunun da özetini belirteceğim. Devlet küpelerinden yapmıyor bu firma. Sadece özel küpeler yapıp firmalara satın alabiliyorsunuz buradan. İstediğiniz sayı kadar, istediğiniz numara kadar internet üzerinden, Instagram sayfalarından kendilerine bakabilirsiniz. Baltaş Küpe markalama. Aynı zamanda Promosyon ürünler de yapıyorlar. Hani söylediğim gibi küpeyi, devlet küpelerini devletle çalışıyor olabilirler bilmiyorum ama bireysel de işte hayvanınızın küpesi düşmüşse burayı arayıp ben küpe yaptırabiliyor muyum diye sormayın, yapmıyorlar. Sadece özel küpeler, renk renk, çeşit çeşit, küçük baş için küçük küpeler, işte X large, XX large gibi küpeler yapıyorlar. Kendilerinden biz çok memnunuz. Sizlere de tavsiye ederim. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hayvancılık da çok güzel yerlere gelmeye başladı. Şu anda et fiyatları 310-320 lira arasında Türkiye genelinde değişkenlik gösteriyor. Hani bunun ilerisi ne olur, gerisi ne olur bilemiyoruz. Hayırlısı olsun inşallah herkes için de. Üretenlerin mutlu, tüketenlerin mutlu olduğu güzel günler görelim inşallah. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.